Merhaba arkadaşlar. Şimdi 9'lara yönelik bir klasik yazı paylaşacağım. Geçen hafta biz bunu okulda uyguladık. Sizlere de yararlı olur diye buradan bir tane paylaşım yapacağım inşallah. Şöyle ekranımı paylaşayım sizinle. Evet, şu an benim ekranımı görüyor olmanız lazım. Evet, hemen bakalım. Ne gerek var mı? Şu an ekranımı görüyorsunuz. Onun üzerinde çalışacağız. Tamam, herhalde. Şunu kapatırsak daha rahat görürüz. Evet, şurada yazılımız var. Evet, bu 9. sınıf yazısını beraber bir çözelim. Sizin de yazılınıza katkı sunacağını düşünüyorum. Geçen hafta yaptı birçok arkadaşımız ama hala yapan okullar da var bu hafta. İyi de olur diye düşünüyorum. Evet, şöyle soruları bir göz atıverelim isterseniz. ATP'nin yapısında bulunan moleküllerin adlarını yazınız demiş. 14 puanlık soru. Belli ki burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane boşluk var. 12 ya da 14 puan. Herhalde ikişer puanlık bir şey düşünülmüş. İkinci sorumuzda bir tablo vermiş arkadaşlar. Tabloda bulunan kavramları kullanarak aşağıdaki boşlukları doldurunuz demiş. Bazı kavramlar birden fazla kullanılabilir, bazıları hiç kullanılmayabilir. Bunu sembolik olarak vermiş arkadaşlar. Bazen iki, bazen hiç kullanmayabilir. Buralara yerleştireceğiz. Çok klasik bir soru. Kavram düzeyinde biyoloji ile ilgili kavramların oturmasını sağlıyor bu. Üçüncüsü doğru yanlış tipi soru. Burada da yine aynı şekilde kavramların oturmasında kullandığımız bir soru stili. 10 tane cümle vermiş, doğru ya da yanlış olduğuna karar vereceğiz. Prokaryot, ökaryot var. Çok klasik bir şey arkadaşlar. Artık biyolojide prokaryot, ökaryot farkını bilmeden hiçbir sınavda başarılı olmamız pek de mümkün değil. Biyolojinin temeli esasen buna dayalı diyebiliriz. Onun için de sormuşlar. Basit ama önemli bir ayrıntı bilmek lazım. Hücre zarı ile hücre duvarı arasındaki farkları yazınız demiş. Bu da önemli. Hücre zarı, hücre duvarı, hücre konusunun içerisinde geçecek yine. Evet, önemlidir arkadaşlar. Sitoplazma, yani ilerideki konuların birçoğunun da temelini oluşturuyor mesela. Hücre duvarı mesela ölü olduğu için işte ileride diyeceğiz ki endositoz yapmazlar, fagositoz bitkilerde olmaz gibi cümleler kullanacağız. Altıncı sitoplazmanın zarsız ve çift zarlı organelleri demiş. Burada da zarsız organeller ikişerden dört tane var. Demek ki dörde puan olmuş. Biraz adaletsiz bir puan dağıtımı yapmışız ama önemli değil. İşte altı soru gözüküyor ama içerisinde onlar şıklı sorular bile var. Peki o zaman hemen birinci sorudan başlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi burada hemen birinci soruyu açmışız. Ne yazabiliriz hocam? Bire beraber bakalım isterseniz. Ben genellikle şöyle küçük bir metin kutusuyla giriyorum. Mesela bu A ile gösterdiğimiz yere ne yazabiliriz? Şöyle bir düşünün bakalım. Şu A dediğimiz ATP'nin yapısında adenin, yani o A kelim ATP'nin A'sı zaten adenin organik bazından geliyor arkadaşlar. O zaman buraya ben hemen adenin yazacağım. Kalem rengimiz mavi nasıl? E, Kırmızı da olabilir. Kırmızı da dikkat çeker herhalde. Öyle yapalım, evet. Adenin bazı diyeceğim. Büyük harf kullanacağım bugün. Adenin bazı. Bunun bazı olduğunu da belirtebiliriz ama adenin bazı çok mu yer kapladı? Şöyle yapsak nasıl gözükecek merak ettim. Evet, adenin bazı gelecek ilk kısmı arkadaşlar. İlk kısmı adenin bazını yazdık. Fena da olmadı şöyle. Ama biraz taştı sanki arkadaşlar. O zaman geri alayım ben bunu. Geri alayım. Şuraya daha küçük bir metin kutusuyla bunu yazalım. Küçük harf iyiymiş bu arada. Onu da fark ettim. Adenin bazı dedik. Taşsın varsın bu iş olsun. Adenin bazı. Şöyle çekiverirsek sanki daha net olacak gibi. Evet, burası adenin bazını gösteriyor arkadaşlar. Şuraya aldık. ATP'nin yapısında adenin bazı bulunur. DNA, RNA'da da bulunur bunlar. İkinciye geldik arkadaşlar. Orada beş köşeli bir şekil var. Gördünüz mü? Bu şeklin beş köşeli olması sizce bir tesadüf mü arkadaşlar? Yoksa ATP'nin yapısındaki şeker 5 karbonlu şeker olabilir mi? Evet, 5 karbonlu hangi şeker bu? Riboz. Söyleyin bakalım. Riboz şekeri olması bunun ATP'ye mi DNA'ya mı benzetir, RNA'ya mı? Bence riboz şekeri varsa RNA'nın ismi de buradan geliyor. RNA'ya daha çok benzer diyebiliriz. Peki şuradaki bağı soru. Sonra C ile gösterdiğini sormuş. Bunlar da fosforik asit arkadaşlar. Fosfat ya da fosforik asit. Fosforik asit diyebiliriz. Nükleik asitleri asitli veren kısım da burasıydı. RNA, DNA'da hatırlarsanız fosforik asit dedik. O zaman ne varmış bak? Adenin bazı var, riboz şekeri var, fosforik asit var arkadaşlar. Peki buradan geri gidiyorum şimdi. Bir numaralı yapıda ne olabilir? Bir numarayla gösteriyor. Bazla şekerin arasındaki bağı sormuş arkadaşlar. Baz şekerin arasında evet glikozit bağı olur. Glikozit bağı. Bir glikozit bağı var. Bu glikozit bağını şeyden, karbonhidrattan hatırlarsınız. Onlarda da aynı bağ vardı arkadaşlar. Sonra şekerle fosfat arasında ester bağı var arkadaşlar. Ester bağı var. Onu da geçecek olursak arkadaşlar. Üçüncüsünde ne var? Üçüncü yapıya geldik. Üçüncü yapıda evet burada evet yüksek enerji fosfat bağı var. 3 ile 4 aynısı arkadaşlar. O zaman öyle yazalım isterseniz. Yüksek enerjili fosfat bağı. Tek bir yere yazalım geçsin. Fosfat bağı dedik. Nasıl? Bomba oldu yani. Gayet de güzel oldu. Yüksek enerji fosfat bağı. Bunu yazdığınızda 14 puan cepteymiş arkadaşlar. Gelelim şimdi ikinci sorumuza geçeceğiz. İkinci sorumuza geçelim. Şöyle sanki bunu derken bunu böyle Yok. Aşağı doğru götürelim. Evet, aşağı doğru götürdüğümüzde yazılar da geliyor. Gelsin şöyle temizleyiveririz. Problem olur mu? Bence olmaz. Peki DNA'nın yapısında adenin, guanin, sitozin, timin ve nokta nokta şekeri bulunur. DNA'daki şekerin adını tahmin edin. Bak burada görüyorsunuz. Gördük mü? Deoksiriboz. DNA'nın ismi de buradan geliyor. O zaman tam da buraya bir metin kutusu eklersek şuraya deoksiriboz yazabiliriz. Deoksiriboz. RNA olsaydı bu riboz olacaktı arkadaşlar. Deoksiriboz şekeri olur. Deoksiriboz. Peki hücre içi madde taşınması nokta nokta organeli. Hücre içi madde taşınması hangi organelde olur? Endoplazmik retikulum. Endoplazmik retikulum dedik. Evet, endoplazmik retikulum. ER diye kısaca yazacağız bundan sonra arkadaşlar. Böyle olur. Endoplazmik retikulum. Peki başka ne olabilir? Bitki hücrelerinde hücre zarının dışında selüloz yapılı ne bulunur sizce? Yukarı baktık, hücre duvarı var arkadaşlar. H nokta duvar yazsam hücre duvarı veya da çeperi diye geçer. Hücre duvarı bulunur. Kısa kestim. Tükürük, süt gibi salgı üreten bezlerde ne bulunur? Nerede salgı orada Golgi dediğimi hatırlıyorum. O zaman Golgi cisimciği, Golgi organeli, salgı aparatı gibi isimler de verebiliriz. RNA'nın özel bazı. RNA'nın özel bazı ne olabilir? Urasil dersek RNA'ya özgüdür değil mi? Timin dersek DNA'ya özgüdür. Unutmayın arkadaşlar. Ökaryot hücreler dıştan içe zar, nokta nokta ve çekirdekten oluşur. O zaman burada ne olması lazım? Sitoplazma olması lazım bence. Sitoplazma olması lazım. Sitoplazma organelini getiririz. ATP'nin yapısında nokta nokta bazı bulunur. ATP'nin yapısında nokta nokta. Az önce geçti sanki değil mi? Adenin bazı bulunur ATP'de arkadaşlar. Adenin bazı bulunur. Peki hayvansal hücrelerde hücre bölünmesi esnasında iğ iplikleri oluşumu nokta nokta organeliyle yapılır. Hangi organel bu işi yapıyor sizce? Sentrozom. Bitkilerde yoktu hatırlarsanız. Bu organel iğ ipliği oluşturuyor. Bitkilerde de sentrozom olmadığı için nereden olur bu? İğ iplikleri sitoplazmik proteinler. RNA'nın yapısında nokta nokta şeker bulunur. RNA'nın ismi de buradan geliyor çocuklar. RNA'ya riboz diyoruz. Ribonükleik asit diyoruz. Riboz şekerinden ötürü. Bu da olur. Tüm hücrelerde nokta nokta organeli bulunur. Aslında burada neyi kastetti? Aslında ribozom. Tüm hücrelerde ribozom organeli bulunur. Mantıklı. Mantıklı. Evet. Buradan ekran görüntüsünü alabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi geçeceğim. Hemen geçiyorum. Şöyle yapalım isterseniz. Seç demiş ya.
Ya da fareye geçtiğince şöyle yapıyoruz. Hemen doğru yanlış stili sorulara geldik. Burayı da sileyim. Videoyu durdurup oradan ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ya PDF'ini çıkartıp önce kendiniz çözebilirsiniz. Bunlar öğrenmenin değişik yöntemleridir arkadaşlar. Hepsini uygulamanızı tavsiye ederim. Şimdi şuraya bir metin kutusu ekleyeceğim. Öyle bir kutu ekleyelim ki hepsini buna yapıştırıp geçelim. Sıra şöyle olsun. Şimdi arkadaşlar tüm hücrelerde hücre zarı bulunur. Doğru mu yanlış mı? Bana söyler misiniz? Sanki doğru gibi. Tüm hücrelerde hücre zarının bulunması sanki doğru gibi. Canlıların enerji molekülü DNA'dır demiş. Sizce? <laughs> Yani enerji molekülü bence ATP olur diye düşünüyorum. Evet, DNA molekülü çift zincirlidir. Doğru mudur? Bence de doğrudur. Tüm hücrelerde kitin yapılı hücre duvarı vardır. Yok artık. Hücre duvarı tüm hücrede zaten yok. Bir de kitin yapılı. Yani sadece mantardaki kitin yapılıdır. Yanlış olur arkadaşlar. Tüm hücrelerde ribozom organeli vardır. Evet, ribozom evrensel bir organeldir. Tüm hücrelerde vardır ifadesi doğrudur. Hücre zarı canlı, esnek, seçici geçirgendir. Bence de öyledir. Tüm hücrelerde çekirdek vardır. Şimdi çekirdekli olan hücre biz ne dedik? Ökaryot. Ö'nün noktası hatta çekirdeği çağrıştırsın demiştik. Demek ki herkeste çekirdek olmuyor. Çekirdek materyal olabilir ama çekirdek vardır dersek yanlış olur arkadaşlar. Mitokondri çift zarlı, ribozom zarsız organeldir. Bak buraya dikkat edin. Mitokondri çift zarlı doğrudur. Ribozom zarsızdır. O da doğrudur arkadaşlar. Bazen böyle cümlenin ilk kısmı doğru olur. İkinci kısmı yanlış olur. Mesela ribozom çift zarlıdır. Özür diliyorum. Mitokondri çift zarlıdır. Ribozom ise tek zarlıdır der. İlk kısım doğru, son kısım yanlış. Sonuç olarak baktığımızda yanlış olur arkadaşlar. Dikkat edin. Bitki hücre duvar yapısında ne vardır? Selüloz vardır arkadaşlar. Doğru. Bu sanki bir önceki sayfadaki soruya da bir ipucu olmuş. Sentrozom organeli gelişmiş bitki hücrelerinde bulunmaz arkadaşlar. Bitkilerde sentrozom yok deriz. İlkel bitkilerde olabiliyor gerçi ama normal bitkide yok diyoruz. İşte doğru yanlış stili sorumuzda her bir ikişer puandan 2 çarpı 10 yapacağız inşallah. Peki bunu da geçtik arkadaşlar. Şimdi 5 ve 6. soruya kadar gelmişiz. Peki hücre zarı ile hücre duvarının farklarını yazınız demiş burada arkadaşlar. Hücre zarı ile hücre duvarının farklarını yazın. Buraya hücre duvarı koymuş. Mesela hücre duvarı kimde bulunur? Bir fikri olan var mı? Böyle yapsak. Hücre zarı ile hücre duvarını kıyaslayacağız. Kimde bulunur? Bakalım istersen. Niye kaçtı bu? Ha, hücre duvarı. Arkadaşlar hücre duvarı dediğimiz biraz aşağı alayım. Neyi yazdığımızı da görün isterseniz. Şöyle. Heh. Hücre duvarı. Cansızdır. Cansızdır. Değil mi? Cansız. Bunu küçük yazalım isterseniz. Evet, cansızdır.
Cansızdır. Bu birinci maddemizdi. Cansızdır. Üzerinde geçit var. Üzerindeki açıklığa ne diyoruz? Üzerinde geçit var. Geçit var. Tam geçirgen arkadaşlar. Seçme şansı var mı? Tam geçirgen. Ölüler seçemez. Bak cansız bir şeyin seçim yapması mümkün mü? Yok. Kimde olduğunda yazarsanız daha güzel olur. Bitkide selüloz yapılıydı hatırlarsanız. Bitki, mantar, değil mi? Mantar, bakteri de bulunur. Bakteri de bulunur. Bu kadar bilgi benim için yeterliydi arkadaşlar. Artık bazen hocalar çok detaylı isteyebiliyor. Cansızdır, üzerinde geçit var, tam geçirgendir. Bitki mantar hücrelerinde bulunur demişiz. Bu kadar bilgi yeterli. Daha ne yazılabilir bunlara? İşte hücre duvarı, hücrenin dış kısmında bulunur. Hücreyi dış etkilerden korur gibi maddeler de eklenebilir tabii ki. Şuraya bir metin kutusu daha ekledim. Buraya da neyi ekleyelim mesela arkadaşlar? Hücre zarı nedir bu? Canlı, değil mi? Canlı. Evet. Değil mi? Esnek, canlı, esnek. Az önce cansız demiştik ya, onlar serttir bu arada, onu da ekleyebilirsin. Canlı, esnek. Seçici geçirgendir. Seçici geçirgen. Seçici geçirgen diyebiliriz. Yani maddeleri seçiyor arkadaşlar. Tüm hücrelerde bulunur. Böyle bir özelliği var. Tüm hücrelerde var. Hücrelerde bulunur diyorum. Evet. Tüm hücrelerde bulunur. Böyle bir özelliği var. Canlı, esnek, seçici geçirgen. Üzerinde de por var. Onu atlamışız herhalde. Üzerinde geçit var dedik ki üzerinde por var. Şöyle geldik o zaman. Canlı, esnek, seçici geçirgen, üzerinde por var. Hücre zarındaki yapılara por diyoruz. Üzerinde por bulunur diyebiliriz mesela. Evet, şöyle çok güzel oldu değil mi? Hücre zarıyla hücre duvarını kıyaslamış olduk arkadaşlar. Şimdi sitoplazm zarsız ve çift zarlı organellerin yazılı. Burada arkadaşlar çok şey sorulabilir size. Zarlı organel, zarsız organel sorulabilir. Ben soruyu biraz kısa tuttum. Maksat soru kalıbını öğrenciye verelim yeterli diye. Zarsız organel deyince benim aklıma ribozom gelir arkadaşım. Ribozom evrensel bir organeldir. Her canlıda vardır. Zarsızdır. İkincisi de sentrozomdur. Sentrozom organeli bitkilerde bulunup, hayvanlarda bulunup bitkilerde bulunmayan bir organeldi. Değil mi? Bu ikisini yazabiliriz arkadaşlar. Tek zarları sormadım bu derste. Yani sorulabilir miydi? Sorulurdu tabii ki. Çift zarlı organellerimiz mitokondridir. Mitokondri deriz arkadaşım. Tek zarlarda kloroplast organeli deriz. Hatta bu kloroplastın altında çeşitleri de var biliyor musunuz? Kloroplast mı yazmışım ben? Dur onu düzeltelim. Plastitler yazacağız oraya.
Plastitler. Plastitler çift zarlı organellerdir. Ha, bunlar kendi içerisinde kloroplast var mesela. Kloroplast yeşil renkli olana kloroplast diyoruz, değil mi? Ondan sonra ne var? Kloroplast. Kromoplast var mesela. Kromoplast. Bunlar da arkadaşlar kırmızı turuncu renkli olabiliyor. Bir tane daha var aslında orada. Ona da ne diyebiliriz? Mesela lökoplast renksiz olur patatesin yumrusunda, lökoplast gibi şekilde yapabiliriz. Aslında şunları küçük yazarsak daha şirin, tatlı olur diye düşünüyorum. Ama bunları nasıl küçülteceğiz şimdi? Küçültemeyiz, kalsın. İşte arkadaşlar bu kadar. Videoyu durdurup izleyebilirsiniz. Benim kısaca söyleyeceklerim bu. Basit bir sınav sorusu arkadaşlar ama biyolojinin temelidir. Öğrenmekte yarar var. Size test sınavlarında da faydalı olacağını düşünüyorum. Bu temel bilgileri öğrenmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar görüşmek üzere. Burada bitiriyorum videomu. Başarılar diliyorum. Şöyle yaptık. Evet. Hadi kolay gelsin. Evet.